Herkese merhabalar arkadaşlar. Türkiye'nin Garajı kanalına hoş geldiniz. Bugün iki bin on iki model bir nokta iki dizel Polo ile birlikteyiz. Bu araba Trendline, en düşük donanım ve yüz kırk binde. Birazcık da bakımsız ya da işte biraz kötü kullanılmış bir araba. O yüzden sizler için daha değişik bir örnek olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kaputunu çubuk tutuyor. Herhangi bir piston yok. Bu motor J motor. Volkswagen'de bir altı dizel ve iki nokta sıfır dizellerin ortak kullandığı bir ünite. Ama tek farkı üç silindir oluşu. Bir silindiri eksik. İşte trigger sistemi, enjektörler, yani çoğu minimum parçası ortaktır. Bunun avantajı şu: parçaları bulmakta ve tedarik etmekte zorluk çekmiyorsunuz bir. İkincisi ucuz daha oluyor birazcık daha bundan dolayı. Evet arkadaşlar, motorun yerleşimi gayet güzel. Bu motorun üst kapağı, esas motor bunun altında. Burada hava filtresi, turbosu bunun burada, eksu deposu, mazot filtresi, yağ, işte yağ seviye çubuğu, hortumları gayet derli toplu. Burada da silecek deposu vardır. Gayet derli toplu bir motoru var. Yerleşimi kolay. Trigger bunun kayışıdır ve bir nokta altılarla aynıdır. Değişim kolaylığı olan bir trigger sistemi var. Burada kaput keçesi var. Bu kaput keçesi, bu motor biraz üç silindirli olduğu için hem titreşimli hem de gürültülü. Gürültüyü azaltma bakımından etkili bu keçe. Bu olması gerekiyordu bu arabada. Evet arkadaşlar, dışına geldiğimiz zaman ise o dönemki Volkswagen tasarım anlayışına sahip olan bir yüzü var arabanın. Bu en boş paket olduğu için sis farları falan yok. Sis farlarının olduğu yerde kapak vardı ama bu araç ufak bir arbede yaşadığı için oradaki sis farlarının olduğu yerde kapaklar gitti. Farları halojen, kaplaması yok. Birazcık da solmuş zamanla. Burada arabanın ufak bir vuruğu var. Jantları jant kapaklı arkadaşlar. Sizlere böyle bir aracı da göstermek istedim. Biraz kilometreli. Aynaları gövde rengi değil, siyah. Kapı kolları da siyah renk. Onun haricinde camlardaki buralar siyah renk. Bundan dolayı yekpare bir görünümü var camların. Ve şurada siyah piyano bilek bir yer var. Kapıları açtığımız zaman orası boşta kalıyor. Değişik, enteresan. Bu araba her ne kadar boş desek de dört camı otomatik bir şekilde bizlerle birlikte. Kapı açmak ve kapı kilitleme tuşları burada. Alüminyum görünümlü bir kapı kolu buraya konumlandırılmış. Ayna ayar tuşunu buraya konumlandırmışlar. Aynı zamanda ayna ısıtma var. Buralar sert plastik arkadaşlar. Buralar da sert plastik. Böyle de sert plastik. Burada bir hoparlör kapağı var. Burada bir buçukluk su koyabileceğiniz yeterli bir kapı gözü var. Birazcık da böyle arkaya doğru bayağı gidiyor kapı gözü. Yani uzun bir şey sokabilirsiniz oraya. Onun haricinde burası kumaş kaplı. Bu tarafa geçtiğimizde ise direksiyonda yükseklik ayarı var sadece. Derinlik ayarı yok. Buralar sert plastik. Burası da sert plastik arkadaşlar. Koltukta yükseklik ayarı var ve ileri geri ve sırtlık ayarı var. Bel desteği yok. Evet arkadaşlar, buralar hep sert plastik. Burada sonradan bir park sensörü takılmış. Onun göstergesi var. Burada bir tweeter kapağı gibi bir kapak var. Farları buradan açıp kapatıyoruz. Göstergelerin ışık şiddetini ve farın yükseklik ayarını buradan ayarlıyoruz. Evet arkadaşlar, göstergeleri açtığımızda ise Sol tarafta bir devir saati, sağ tarafta bir hız göstergesi. Ortada da bir ekranı var. Ekranda yol bilgisayarı yok. Ona bakamıyoruz. Sadece işte saat ayarı vesaire yapabiliyoruz. Onun haricinde boş bir direksiyonu var. Bu Golf altılarla aynı direksiyon. Ya tutması gayet güzel. Bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi buralar boş. Tuş yok. Burası da, da herhangi bir kaplaması yok. Üzeri de bir kaplaması da yok. Yani deri kaplı falan da değil direksiyon. Buralar sert plastik arkadaşlar ama dokulu. Burada havalandırmaları mevcut. Burada bir tuş grubu var ama sadece bunda arka cam rezidansı var. Burada bir double teybi var. Sonradan takılmış. Klima kontrollerini buraya konumlandırmışlar. Manuel bir kliması var arabanın. Onun haricinde silecekleri buradan ayarlıyoruz. Farları da, uzunları da ve sinyalleri buradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Bu tarafa geçtiğimizde ise burada güzel derin bir göz var arkada. Bayağı eşya sığabiliyor. Onun hemen arkasında bir çakmaklık çıkışı. Çakmaklık çıkışının arkasında iki tane derin bir bardaklık yeri var arkadaşlar. Bardaklık yerleri gayet derin. Manuel vitese sahip ve vitesin yolları çok belirgin arkadaşlar. Vites atması gayet iyi. Tüm yollar neredeyse hem kemikli hem belirgin. O da güzel bir şey. Burada plastik bir el freni var, kaplaması olmayan. Onun sağında solunda göz gibi yer var. Burada da bir gözü var. Yukarıya geçtiğimizde ise ışıklar var. Kapılar açıldığı zaman yansın veya hiç yanmasın gibi. Burada güneşliğinde ise arkadaşlar bir tek ayna var ve aynada ışık yok. Buraya eşyalarınızı sıkıştırabiliyorsunuz. Arabanın anahtarı arkadaşlar bu şekilde. O dönemki Volkswagen anahtarı, bagajı açıp kapayan, kapıları açıp kapayan bir anahtar. Evet arkadaşlar, burası arka kapı. Sol arka kapının içi. Buralar sert plastik. Buralar da sert plastik. Burada bir kumaş kaplama var. Burası kapı tut ama biraz esniyor. Gri kaplı bir kapı kolu var. Burada eşyalarınızı koyabileceğiniz bir göz var. Ama su şişesi vesaire sığmaz, ince uzun tasarlanmış. Herhangi bir kaplaması da yok. Hani yeterli diyebilirim belki B segmenti için. Burada bir hoparlör kapağı var. Söylediğim gibi buralar sert plastik. Ön koltukların arkasında bir göz yok arkadaşlar. Ön koltukların arkası boş. Koltukları bu şekilde. Bir kolçağı da mevcut değil. Emniyet kemer tokaları dışarıda. İçeri gizlenmemiş. Isofix çocuk bağlantısı var. Çocuk koltuğu bağlantısı var. Evet arkadaşlar, koltuklar iki artı bir şeklinde yatmıyor. üç şekil, üç koltuk aynı anda yatıyor ve buradan ikisini aynı anda basmanız gerekiyor. Ve böyle yatıyor. Burasında herhangi bir döşeme yok, metal. Bunun avantajı şu: çok sert eşyaları koyduğunuzda döşemeye herhangi bir zarar gelmez. Buralarda çocuk koltuğu için karşılıklar var. Kaldıralım. Evet arkadaşlar, içine geçtiğimizde ise yeterli bir diz mesafesi var. Diz mesafesi yeterli. Baş mesafesi kurtarır. Ben bir seksen beşim. Benim için limit baş mesafesi ama iyi. Omuz biraz sıkışabilir. Atıyorum üç kişi Ben boylarda üç kişi yan yana otursa omuzları belki sıkışabilir. Onun haricinde pek sıkışacağını sanmıyorum. Yeterli. Evet arkadaşlar, burada da bir bardaklık gibi bir şey var. Onun haricinde burada başka bir şey yok. İsterseniz bagaja geçelim. Evet arkadaşlar, burada küçük bir kelebek camı var. Arkasına geçtiğimizde ise kare formunda ve L şeklinde yanan bir arka stopları var. Bagaj kapağıyla birleşik değil, ayrı. Sol tarafta Polo yazısı, sağ tarafta T D I yazısı ve başka bir şey yok. Plaka tamponda. Bagajı buradan logoyu yatırarak açılıyor. Bu gayet güzel açılma şekli. Evet arkadaşlar, bagaj hacmi iki yüz altmış bir litre ve dokuz yüz elli iki litreye kadar da büyüyor koltukları yatırdığımız zaman. iki yüz altmış küsür litre bu sınıftaki bir bagaj için yeterli. Bunun bagajında yükseklik ayarı var arkadaşlar. Buraya kadar da yükseltebiliyoruz istersek bagajını. Bagaj döşemesini kaldırarak. Bunu kaldırdığımızda ise altta tam boy bir stepnesi var. Tam boy stepne böyle bir araçta gayet iyi. Bunun şu an bagajı büyük ihtimalle iki yüz altmış litreden fazla olabilir. Çünkü bu alt döşeme aşağıda. Üstteyken de olabilir o söylenen veri. Onun haricinde burada bir plastik kaplaması var. Ve buradan tutup yatırıyoruz. Pandizot buralardan ayrılıyor. İki tane de piston tutuyor bagaj kapağını. Depo kapağı sağda arkadaşlar, diğer Avrupa arabalarda olduğu gibi. Ve dizel belirtileri var. Evet arkadaşlar, sağ arka kapıya geçtiğimizde ise buralar sert plastik. Buralar da sert plastik. Burada bir kumaş kaplaması var. Cam açma tuşunu buraya konumlandırmışlar. Ve bu köpürlü kapı kolu burada da devam ediyor. Gri kaplı bir kapı açma kolu var. Kapı gözü küçük bana kalırsa. Ama B segmenti arabalarda arka kapı gözü çok geniş olmuyor. İçerisinde herhangi bir kaplaması yok. Burada bir hoparlör kapağı var. Bu sağ yolcu koltuğunun arkasında da bir göz yok. Evet arkadaşlar, yolcu koltuğuna geçtik. Cam açma tuşunu buraya konumlandırmışlar. Gri kaplı bir kapı kolu var. Kapı tutamağı ise burada da köprülü. Burası da biraz, burası daha tok hissettiriyor arkaya göre arkadaşlar. Buralar sert plastik ama dokulu bir kaplama var. Buralar da sert plastik ama dokulu. Burada bir burada bir kumaş kaplama var. Buralar da sert plastik. Dokulu yüzeyler ama arkadaşlar. Burada bir buçuk litrelik su, su şişesini koyabileceğiniz büyüklükte bir kapı gözü var. Ve kapı gözü arkaya doğru uzuyor arkadaşlar. Bu da güzel. Dar ama biraz. Burada bir hoparlör kapağı var. Yolcu koltuğuna geçtiğimizde ise yolcu koltuğunda yükseklik ayarı yok. İleri geri ayarı ve sırtlık ayarı var. Burada bir göz var. Eşyalarınızı koyabilirsiniz buraya. İçine geçelim. İçine geçtiğimizde ise ayak daldırma yeri yeterli gibi. Ne sığ ne derin. Evet arkadaşlar, torpido kapağı böyle açılıyor. Açılma şekli gayet yumuşak ve güzel. Burada yet, hacim olarak yeterli. Burada klimasının havasını da buraya verebiliyoruz. Soğutmalı diyelim torpido. Burada güneş gözlüğü gibi bir şey koyabileceğiniz bir yer var. Onun haricinde para ve kalem koyabileceğiniz bir yer daha var. Torpidosu yeterli. Herhangi bir kaplaması yok ama torpidonun yumuşak açılıyor olması gayet güzel. İşte buralar sert plastik arkadaşlar. Burada hava yastığı var arabanın.
Bu arada aynası karart, kendinden karartmalı değil, manuel olarak karartıyorsunuz aynayı. Yolcu koltuğunun güneşine geçtiğimizde ise bir adet makyaj aynamız var. Ama makyaj aynasında ışık yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada az önce arkada söylemeyi unuttum. Burada bir kanca var ve aynı bu tip bir kanca burada da var arkadaşlar. Bu sol tarafta da var aynı bu tip kancalar. Bu da eşya asmanızı kolaylaştırır sizler için. Evet arkadaşlar, bu araba yetmiş beş beygir ve yüz seksen newton metre torka sahip. bin yüz otuz iki kiloluk ağırlığını gayet güzel ilerletiyor araba. on üç nokta dokuz saniyede sıfırdan yüze çıkıyor araba. Yani yeterli bir hız, yeterli bir güç bu araba için. Yakıt ekonomisi odaklı ve küçük şehir içi odaklı tasarlanmış bir araba. Sizlere tavsiye edebilirim. Evet arkadaşlar, iki bin on iki model Polo da böyleydi. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.